yirmi Aralık iki bin yirmi sokağa çıkma yasağının ikinci günü ve iki bin yirmi yılını geride bırakmamıza son on gün kaldı. Sakarya'nın Karasu ilçesinde Karadeniz'e nazır karşımız Ukrayna. Ukrayna ile uçak e, silah sanayi anlaşmalarımızın da ülke genelinde e, güzel bir olay olduğunu da sizlere aktarabilirim. Ve yine şu anda bulunduğumuz yer Kuzuluk Mahallesi'nden sizlere güne dair gelişmeleri aktarmak istedim. Evet, Karasu ilçemizde bugün cenaze ve vefat olayında fazla bir durumla karşı karşıya kalmasak da yine hastanelerde ve evlerinde tedavi altında bulunan vatandaşlarımızın olduğunu sizlere aktarmış olalım ve hepsine de geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Karasu ilçemizin sevilen simalarından Musa e, Özcan amcamızın da şu anda Sakarya Eğitim Araştırma Hastanesi yoğun bakımında olduğu ama bu hafta e, sağlığının iyiye giderek e, yoğun bakımdan çıkacağı bilgisini de edinmiş olduk. Şu an siz belki göremiyorsunuz ama e, Karasu Limanı'na büyük bir gemi giriş yapıyor. Size yakın merceğe almaya çalışıyorum ama alamadım. Evet değerli takipçilerimiz, Karasu ilçesinde ve Sakarya'da gelişmeleri sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Ve Kuzey Marmara Otoyolu'nun açıldığının bilgisini de sizlere aktarmıştım. Bununla ilgili de bize çokça sorular geldi. İstanbul Boğaz Köprüsü'nden girdiğiniz zaman Karasu'nun Karasu Adapazarı yolunun Poyrazlar mevkiinde, yani Karasu'ya kırk kilometre mesafedeki alandan çıkış yapıyorsunuz. Ne kadar ücret ödenecek, geçsek de geçmesek de ne ödenecek, bununla ilgili zaten yorumlarınız yaptığım haberlerin altında da var. Haberin metninde de kaç paraya Karadeniz e, Kuzey Marmara Otoban yolunu kullanacağınızın bilgilerine sahibiz. Evet, yine ilçemizde sizlerden gelen mesajlara da bakarak yorumlarınızı, bugün yaptığınız yorumları da tek tek okudum. Onlarla da ilgilenmeye çalıştım. Muhammed Yörükhan, Meryem Er Yılmaz ve e, yine Saadet Tudan, Hatice Aydın, Rasim Yılmaz, Süleyman Binay, Ayşegül Oktay Özen, Elmas Civelek, Sezer Sivriburun, Samsun'dan selamlar Yaşar Deniz, Saadet Tudan ve yine Selamlarını ileten tüm takipçilerimize sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Ve ne diyoruz? Şu anda Karasu Limanı'na girmekte olan <clears throat> geminin büyüklüğünü sizlere yakınlaşmadığı için gösteremiyorum. Ve yine sokak hayvanları, aynı zamanda kimsesiz fakir fukaranın durumuyla ilgili de her zaman sosyal mesajlar vermeye çalışıyoruz. Ve yine ülkemizdeki ekonomik e, olumsuzlukları da dile getirdiğimizde bizleri hedef alan yorumlara, özel gelen mesajlara, takip etmeme kararı alanlara dahi artık denk gelmeye başladım. Evet, yirmi, yirmi yani bundan sekiz ay önce iki bin yirmi yılının Şubat ayında otuz beş T L'ye beş kilo ayçiçek yağını alıyorduk da şimdi dün kendi yerli esnafımdan yetmiş üç T L'ye, yani ucuz olan yerde olmuş olsa yetmiş üç T L'ye almış olduğumuz beş kiloluk, kiloluk ayçiçek yağını karşılaştırma yapınca neredeyse Çanakkale Savaşı'nın yaşandığı yıllara kadar giden mesajlar aldık. Evet, belki demiyoruz, alamayan vatandaşlarımızın sıkıntılarını dile getirmeye çalışıyoruz. Ve ne diyoruz? Bugün bir yardım kolisi yapmaya çalışsak içine yağ koymadan geçiş yapılacak olan yardım kolileri olacak adeta. Ve yine esnafımızın durumuyla ilgili sizlere bilgiler aktarmaya çalıştığımızda esnafımızın ayakta kalabilmek için yapacak yapmış olduğu mücadeleleri de ortaya koymak durumunda kalıyoruz. Çünkü evet, kimse ses çıkarmadığı zaman sessizliğin içerisinde herkes kral çıplak demekten başka e, bir durumla karşı karşıya kalmıyoruz. Evet, yine e, iki bin on yılından bugüne, iki bin dokuz yılından bugüne yapmış olduğum haberlerde hemen şu karşımda parmağımın ucunda görmüş olduğunuz Yeni Mahalle Köprüsü'yle hemen de karşımızda şu istikamette bulunan yol, ana yolumuzda yüzlerce kaza, onlarca ölümlü kazalar meydana geldi. Her defasında bunu dile getiriyorum çünkü burası artık İstanbul'un arka bahçesi. Bileni de bilmeyeni de, Karadeniz yolunu kullananı kullanmayanı da, çat kapı bu yola düşenler, burada yazlığı olanlara gelen misafirlerin hayati tehlikesinin olduğu bu yolu konuşmaktan bıkmayacağım. Çünkü Burak Ekşi, Hızır Ekşi ve birçok hayatını kaybeden kardeşlerimiz oldu bu yollarda. Bu trafiğin e, olmadığı ama yolun bir nedense yapılmadığı durumda ki geçtiğimiz günlerde yine on dokuz yaşında bir kardeşimiz vefat etti. Ki biz bunları konuşurken sizlere, evet, Aşkın Engin Limandere'den selamlar demiş Emine Semiz bizlerle beraber, yine Dalkaya Londra'dan bizlerle olan Vedat amcamız bizlerle beraber ve biz neredeyiz? Elbet bir gün her canlı ölümü tadacaktır ve ölümü tadanların Bir kabri, bir mezarının olması dinimizce var. İnşallah mezarımız kabrimiz olur. Kuzuluk Mahallesi mezarlığındayız şu anda. Bunun da bilgisini sizlere aktarmış olayım. Vedat amcama da selamlarımı iletiyorum. Ümran Çakmak Mardin direkten selamlar demiş. Bizden de e, Mardin'e selamlar. Karasu Luna Park e, kalkacakmış. Yeri nerede kurulacak? Karasu Luna Park kalkacak. O alana haberlerimizde de yer vermiştik. Karasu Belediyesi güzel bir tesis yapmış olacak. Luna Park'ın nereye taşınacağı, açılıp açılmayacağı ile ilgili bilgi yok. Luna Park özel bir işletim sektörü. Asım Öğütcan, Akçakoca'da askerlik yaptım. Oraları gezmeye gelirdim. Sayende e, özlemim gidiyor demiş. Asım Bey'e teşekkürler. Mehmet Çevik, Plaj Caddesi'nde büyük ağaçlarda sökülecek mi? Hayır, sökülmeyecek bilgisine sahibim. Evet. Ayhan Erez, Cihan abi kolay gelsin demiş. Sercan Genç selamlar demiş. İsmail Zabun hayırlı günler dileklerini iletmiş. Muhammed Ordoloş kolay gelsin. Mehmet İnci Püskül. Hırsızlıklar var. Balıkta bolluk var. E, Can Bey demiş ve Tekirdağ'dan selamlar geldi Hüseyin Aydın. Kars'tan selamlar geldi Ersin Turan ve Sevim Bulut Darıçayır'ındaki akrabalarına selam yollamış aracılığımızla. Cihan kardeşine selamlar yollayan Tamer Tuğrul'a biz de selamlarımızı. Doğan Pamuk, Osman, Fikri Yaşar bizlerle birlikte. Hakkı Çakır, Kuzey Marmara Otoyolu Akyazı açıldı. Adapazarı sapı açıldı mı? Evet açıldı Hakkı Çakır, onu sizlere aktarmıştım. E, pazar yerinin değişeceği doğru mu Osman Kahveci? Hayır, pazar yerinin değişeceği doğru değil. Soğuk havada bizlere Karasu'muzun haberlerini vermek için çaba sarf ediyorum. Ben iki aydır İstanbul'dayım. Teşekkürler Fikri Bey, sağ olun. Hülya Şimşek, Sebi. Evet değerli takipçilerimiz, size güne dair gelişmeleri Sakarya'nın Karasu ilçesi Kuzuluk Mahallesi'nden, hemen karşısı Rusya ve doğasıyla, yeşiliyle, mavisiyle, kışıyla ve e, sizlere bugün nostalji adı altında e, fotoğraflar paylaştım. Yani ben cenaze habercisi Cihan Emre sadece bugün değil, e, on bir yıldan beri sosyal ağlarda sizlere güne dair gelişmeleri, en azından cenaze haberlerini bildirecek kadar paylaşımlar yaptığımı bir kez daha söyleyeyim. Bugün tek bir yayınımdan, tek bir kelimemden beni yargılayan, e, değişik platformlarda yorumlar yapan hem esnaf hem e, işletmeci hem de hiç tanımadığım takipçilerime lütfen geriye dönük paylaşımlarıma, Cihan Emre'nin Karasu Cihan Haber'in paylaşımlarına da bakın. Yine hayatını kaybetmiş olan tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet ve bu kısıtlamaların ardından on gün sonra yeni yılda patlamalar yaşamayalım lütfen. Ve pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma günü de sonrasında uygulanacak olan tekrar e, yasaklamalara kadar lütfen tedbirlere, kurallara uyalım. Bu duygu düşüncelerimizle tüm sağlıkçılarımızı, emniyetimizi, jandarmamızı, Mehmetçiğimizi ve e, yine temizlik işlerimizi, devletimizin bekası, milletimizin rahatı refahı için çalışan, taş üstüne taş koyan herkese alkışlıyoruz. Çalana çırpana, oturduğu koltukta rahatını gözetip de halka, vatandaşa elini uzatmayana, seçildiği yerde yine sesi artık eskisi kadar gür çıkmayanlara yumurta teklif ediyorum. Çiğ yumurta içsinler, sesleri o zaman çıkar belki. Ve yine ne diyoruz? Gerçekten evde oturun denilmesinin ardından evde oturanların sıkıntılarıyla bir, elektrik sıkıntısı var Karasu'da SEDAŞ. İki, daha ne var? Altyapı, internet sıkıntısı var. Bunları da lütfen ve lütfen ele alalım. Ve sizlere yayınımı son verirken Sakarya'nın Karasu ilçesinden Karasu Cihan Haber ailesine destekte bulunabilmeniz konusundaki sponsorlarımızın ismini sayacağım. Çok e, affınıza sığınarak diyeceğim ama sponsorlarımızın sayesinde bu telefonun interneti, ofisimizin giderleri, yılbaşından sonraki profesyonel atımlarımızın destekçileri olan Kalem Mimarlık, Şehri Keyif, Ateş Sürücü Kursu, Sahil Karadeniz Ekmek Fırını, Berlin Döner, Hazal Kebap, Ensar Kebap, Salih Et, Aydınoğlu Besicilik. Bizleri yalnız bırakmayan tüm değerli iş adamlarımıza, esnaflarımıza, siz takipçilerimize sonsuz teşekkürlerimi, saygılarımı sunuyorum. Ve Reşat İmran Aynur, Meryem Er Yılmaz, Burhan İmamoğlu, kırk dokuz ülkeden net takip edildiğimizin bilgisini sizlerle paylaşmakla beraber tüm Türkiye il ilçelerinden de sevenlerimizle, siz değerli takipçilerimizle bu atmosferde bir araya gelmenin mutluluğunu yaşadık. Ve yine ne diyoruz? Sevdiklerimiz için, gelecek nesillerimiz için maske, fiziki ve sosyal mesafe kurallarına uyalım. Evet, sevdiklerimiz, hayatta olanlarımız bu tarafta ve bir bir kaybettiklerimiz hemen arkada görmüş olduğunuz mezarlıklarımızda. Bu nedenle sevdiklerimizin bugün değerlerini, kıymetlerini bilerek yine söylüyorum ki bazı şeyler geç kalınmadan yapılmalı. Mesleğim fotoğrafçılık, yirmi üç yirmi dört senedir aşağı yukarı fotoğrafçılık yapmaktayım. Ve ne diyorum biliyor musunuz? Bazı yerlerde fotoğraflarınızı büyükleriniz ya da büyük yerlerdekiler vefat etmeden önce onurlandıralım. Yani şunu hep dikkat etmiştim. Ne zaman annemizi, babamızı, kardeşimizi ya da siyasi ya da seçilmiş odalardaki koltukta uzun süre oturanların Değerlerini hep öldükten sonra anlamış oluyoruz. Ve ben buradan diyorum ki şimdi telefonunuza sarılın. Hiç aramadığınız sevdiklerinizi, büyüklerinizi, amca, dayı, hala, ha tabii görüştüklerinizi arayın, hal hatır sorun. Bugünleri belki kucaklaşamıyorsa olsak da en azından sesimizle moral motivasyon olma açısından da iyi geleceğini düşündüm. Nereden böyle bir konuya, düşünceye vardık? İnsanın içinde sesini duymayı hayal ettiği, e, sevenlerinin de olduğunu hepimiz biliriz zaten. Evet, bu duygu düşüncelerimle yarın mesainin başlamasıyla beraber lütfen kurallara uyalım. Kurallara uyalım. Acı haberleri, ay Mustafa abimiz de koronaya yakalanmış ya, kırk günde de çok kötü, hemen de vefat etti, üzüntülerini yaşamak istemiyorsak lütfen ve lütfen sosyal mesafe, fiziki mesafe, hijyen, temizlik kurallarına uyalım. Bu duygu düşüncelerimle hepinizi en derin saygı, sevgi, hürmetlerimle kucaklıyorum. M B S site yönetim ve danışmanlık hizmetlerinin de sponsorluğuyla Ant Wi-Fi Ateş Sürücü Kursu, Şehri Keyif, Berlin Döner, Hazal Kebap, Nisa Kebap, Sahil Et ve yine nöbetçi köfteci Ersin kardeşimiz. Taksici kardeşlerimiz de var. Bizlere ulaşanlara, bizlere destek olanlara, biz de acizane bu platformda kendilerinin isimlerini zikrederek desteklerimizi onlar için de ortaya koymuş oluyoruz. Tekrar Yusuf Amanet kardeşimiz de katıldı. Onun ve Erkan Fidan'ın huzurunda hepinizi saygı, sevgi ve hürmetlerimi sunuyorum. Allah'a emanet olun.